Hocam yeni sezon bu hafta başlıyor. Hazırlık süreci nasıl geçti? İlk maçla ilgili görüşleriniz, beklentiniz.
Hazırlık sürecimiz fena geçmedi. Bunu neden böyle söyledim? Sahaların biraz geç açılmasından dolayı siz de olaya hakimsiniz. Tabii saha çalışmamız istediğimiz seviyelerde olmadı ama takımdan memnunum. Verdiği reaksiyondan memnunum. Her idmanda üstüne koyarak gelişiyoruz. Bu hafta itibariyle maçlarımıza başlayacağız. Ligi maç maç düşünerek ilerlemek istiyoruz. Amacımız belli. Bu yolda ilerleyeceğiz.
İlk maç için hazır mı takım?
Kesinlikle hazırız. Oyuncularımın inancı ve güvenci tam. Bizim de onlara inancımız ve güvencimiz tam. İyi işler yapacağız.
Lige iyi başlamak istiyorsunuz.
Evet.
Takım oturdu mu tam olarak? Yani eksiğiniz var mı hocam?
Şu an bir ya da iki oyuncu daha kadromuza dahil edebiliriz. Ama resmi müsabaka olarak, takım olarak hazırız yani.
Peki, başarılar hocam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.